Psikiyatrik yan hizmet kalp hastalarında da çok büyük önem arz ediyor, öyle değil mi?
Öyle.
Şuna çok dikkat ettim Mehmet Bey, şunu şunun için soruyorum. Ameliyat ettiğiniz vakalara baktık böyle haberlerde falan. İki gün sonra kaldırıyorsunuz falan. Tenis oynuyor kişi on gün sonra. Evet. <laughs> Şimdi burada bazen asla meslektaşlarımızı şey yapmak değil ama böyle hani şunu yapmayacaksın, bunu etmeyeceksin, tuzlu yemeyeceksin, koşmayacaksın, cinsellik yasak, kahve yasak, alkol yasak, şu yasak, bu yasakla hastaların çok ciddi depresyonla bize geldiğini görüyoruz. Neler diyeceksiniz bu konuyla?
Bu Evet, bir şeyler de ben ilave edeyim de hepsine birden cevap verin isterseniz. Yani e, ülkemizdeki e, ihtisaslaşmada e, sanki e, çok böyle birbirinden ayrılıyor ihtisaslar. E, biz psikiyatristler olarak e, genellikle dahili tıpla, cerrahi tıpla e, uğraşan e, hekim e, arkadaşlarımızın e, insanların e, bir e, psikolojisi, yani bir ruhsal yapısı e, olduğunu e, genellikle unuttuklarını veya göz ardı ettiklerini görmekteyiz. Halbuki e, yani e, insanlar e, biyo, psiko, sosyal bir bütündür. Yani sadece e, bedenleri değil, e, bunların muhakkak e, psikolojileri, e, çünkü insanların ruhsal yapısı e, bütün e, dünya, e, evreni algılamakla, e, kendilerini algılamakla ilgili e, çok önemli bir e, komponenti. Ayrıca bir de bunun sosyalitesi var, çevreyle olan ilişkileri var. E, Amerika'da e, özellikle kalp ve diğer tıp dallarında da e, insanların e, psikolojileri e, herhalde e, biraz daha fazla göz önüne alınıyor. Nasıl orada yani e, sadece dahili yönü değil de bir cerrahın e, hastayı ele alışı?
Yaklaşımlar. Bu e, çok büyük bir konu. E, tek <laughs> bu, bu konuyu şöyle başlayayım. E, beş yüz sene önce Descartes e, beyinle vücudun ayrı olduğunu konuşmaya başlayınca e, bildi ki aslında farksız bunlar. Her zaman ber- beraber dolaşırlar bunlar. Ama biz bugün bunu unuttuk. Ve hakikaten dediğiniz gibi tıpta okurken e, kalbi, akciğeri, böbreği, beyni ayrı olarak çalışıyoruz ve mesleğimize girdikten sonra bazen unutuyoruz ki aslında böyle bir şey yok. Hakikaten, hakikaten e, yani beyni hiçbir zaman diğer, vücudun diğer kısımlardan ayıramazsın. Şimdi koroner hastalıklara baktığımız zaman gördük ki bu hastanın aşağı yukarı üçte birinde clinical depression gözüküyor. Yani bayağı on,
Depresyon.
Depresyon.
depresyon. Onları hakikaten geride tutan bir konu bu. Yani hastanın kalbi sağlam ama evden çıkmak istemiyor, yürümek istemiyor, yemek yiyemiyor. Birçok birçok sebeplerden kendisi iyi hissedemiyor, hissedemiyor. Şimdi bugün kalbi bir suçu yok ama belki depresyon olduğu için kalp hastalığı oldu.
Şimdi bunun üzerinde birkaç tane büyük araştırma yaptık. Ve bu bulunduğumuz şeyler şunlar. Birincisi, kalp krizinden sonra en mühim ölümü predikte eden konu depresyon.
Ölüme neden olan.
Krizden sonra, kalp krizinden sonra.
Kriz, kalp krizinden sonra eğer ameliyat olursan ve depresyon varsa ölüm oranı ve iltihap oranı daha yüksek. Eğer depresyon varsa. Bunun sebebi de herhalde beyaz hücre sayısı ve bu beyaz hücrenin yaptığı e, e, vücuda karşı inflamasyon değişiyor bu gibi vakalarda. Onun için e, bugün için Amerika'da
Yani vücudun, e, direnci düşmüş oluyor değil mi?
İmmün sistemde bir e, düşüklük oluyor.
Bağışıklık sisteminde.
direnci sistemi bir değişme var. Yüzde yüz var. O da, ama bunun sebebi mi onu bilemiyoruz daha ama bir hastaları seyrettik, bir müddet e, bakımını yaptık.
Evet.
E, Beck Depression Scale kullandık. Yani var mı yok mu işte çok basit bir test.
Depresyonunu ölçtünüz.
Ölçtük ve hakikaten bu ortaya çıktı. Çok şaşırdım ben. Yani bu kadar çabuk bunu böyle ispat edeceğimizi hiç beklemiyordum ben. Ee, ama aslında hasta bakan doktorlar aslında bunu kabul ediyorlar çoğu. Hakikaten depresyon varsa hastanın bakımı her zaman çok daha zor. Onun için e, bizim serviste mesela kalp nakliye yapmadan her hastaya biz psikiyatrist buluyor, buluyoruz ve bakım yaptırıyoruz ilk önce. Onu, çok önemli.
Ha, bu çok önemli ama bunu.
Onu yaptırmadan e, kalp nakli yapmam ben.
Hı hı. Ee, özellikle, e, bunu söylemeniz, e, bence çok iyi oldu. Çünkü ülkemizde, e, çok büyük, e, kalp, e, cerrahi merkezleri var ve çok, e, büyük, e, sayılarda, e, kalp, e, müdahaleleri yapılıyor. Sadece kalp üzerine değil, vücudun diğer organları üzerine de. Ama, e, ne yazık ki, e, insanların, e, bu, e, ruhsal, e, durumlarının, e, beden sağlığına, e, etkisi, e, göz ardı ediliyor ve böyle, e, kalp, e, veya diğer, e, dahili veya cerrahi, e, tıp dalları, e, psikiyatriyle bir bütün halinde bir işbirliği, e, liyazon, e, çalışması yapmıyorlar. Ve, e, onun için de, e, çoğu zaman hastalar artık böyle iyice, e, yani, e, uyumu bozulduğunda veya, e, psikolojilerinden dolayı tedaviyi kabul etmez hale geldiklerinde işte bize bir, e, şekilde, e, biraz da ya bunun problemi kafadan artık deyip, e, gönderiliyorlar. Tabii, e, bu anlamda ben hem hasta ailelerine hem de biraz, e, meslektaşlarımıza, yani, e, sizin kliniğinizde olduğu gibi önemli bir, e, müdahale yapılmadan önce muhakkak bunun, e, insanların, e, psikolojik olarak hazırlanması ki daha sonra, e, ameliyat sonrasında olabilecek psikolojik, e, işte, e, komplikasyonlardan, e, arındırabilmek için gerekli olduğunu belirtmek istiyorum. Yani Hasta, hasta sahibi de e, kendi problemine sahip çıkıp olayın bir e, psikolojik yanı olduğunu da düşünüp e, buna göre davranmalı. Cerrah arkadaşlarımızın veya dahili tıpla uğraşan arkadaşlarımızın da bunu muhakkak göz önüne alması lazım.
Bir ilginç konu daha var. Ee, yirmi birinci asırda e, elimizde bulunan tek, yeni teknoloji, bu yapay kalp gibi teknoloji olunca eskiden hasta, hasta kalp ameliyathaneye girerdi, ölürdü. Kalp krizinden sonra herkese yazık oldu derdi ama keşke kurtarabilseydi derdi ama bugün kur, o hastaları kurtarıyoruz biz. E bakıyoruz ki hasta memnun değil hayatından.
Kurtulduğuna memnun.
Kurtulduğuna daha memnun değil. Niye? Çünkü baştan depresyon vardı. E şimdi yapay kalp taktı, kalp çalışıyor, böbrekler çalışıyor. Aslında bunun bir heyecanlı, bir büyük bir hevesle yaşaması gerekiyor. Yap, bunu yapamıyor. Eğer kafada olan bir sıkıntıyı çözemezsek, istediğimiz kadar kalp pili takalım, yapay kalp takalım, yeni böbrek takalım fark etmez. Mühim konulara başvurmadık.
Çok güzel hocam. Çok güzel. Yani depresyondaki insan zaten ölümü düşünüyor. Siz onun kalbini istediğiniz kadar tedavi edin. E ben ne yapacağım diyor. Yine <laughs>
Ve ufak konu daha var. E, hastaları ben ameliyat etmeden e, devamlı kişi üzerine duruyorum. Bir, bir kere sigara içen hastaya ameliyat etmem. Niye? Çünkü bile bile kendisi öldürmeye çalışıyor. Ya yap, ameliyat yapacağım. Bir, bir, birkaç hafta bekledikten sonra dursun, yap, yap ameliyat yaparım. Ama ikinci bir konu var.
Yani önce e, hastanın kendisi için bir şey yapmasını
bir şeyler yapın.
Bir tabii bir, yani bir adım, tabii, tabii bir adım atsın.
bekliyorsunuz. Ben de senin için bir şey yapayım diyorsunuz.
Bir adım atsın.
Ya tabii.
Yani benim bu kadar zaman harcayacağım. Yani zaten yapacağım yani vakit sayısı çok fazla. Yani yet, yet, yetişmiyorum.
Evet.
Yetişemiyorum, imkansız. Onun için hastalarımı öyle ona göre seçeceğim. Ama bir adım at, ben sana yardım edeyim. İkinci bir konu şu. Ee, hasta ve büyük ameliyatlardan önce hastalara devamlı bu soruyu soruyorum. Niye yaşamak istiyorsun? Yani sert olmak için değil, açıklamak istiyorum. Yani eğer yaşamak için bir sebep yoksa bu ameliyatı niye yapalım? Şimdi aslında ameliyat yapmak istiyorum ama istiyorum ki hasta biraz bunu düşünsün.
Evet.
Hakikaten yaşamak istiyorsa ona göre gayret etsin. Bazen doksan beş yaşındaki hastaları gerçi ameliyat yapabilirim ben ama yaşamak istemiyorlar. Etrafta bütün mühit <laughs> öldükten sonra hasta artık bitti, hayatı bitti, istemiyor artık. Ameliyat gereksiz bu hastalarda.
Evet.
Çok hoş konuşmalar gerçekten. Tuncer Yalçın Balıkesir'den arıyor. Buyurun Tuncer Bey.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bütün herkese saygılar sunuyorum.
Sağ ol.
E, Mehmet Bey'in e, başarılarının devamını diliyorum. E, ben e, Bandırma'dan arıyorum. E, rahmetli dedem kırk üç yaşında vefat etti. Babam kırk dört yaşında öldü. Amcam da kırk dokuz yaşında öldü. Hep kalpten dolayı. E, ben de yaşım otuz dört şu anda.
E, acaba sıra bize mi geldiği bir endişe taşıyoruz devamlı bir şekilde. Bir irsiyet var sülalemizde. E, hatta iki seferde böyle bir göğsümde sıkışma olup hastaneye kaldırdıklarını dahi biliyorum. E, fakat yapılan anjiyolarda, tetkiklerde e, devlet hastanesinde yapıldı bunlar. E, bir sonuç çıkmıyor. E, acaba ben bunun araştırmasını daha detaylı bir şekilde nasıl yapabilirim? Veyahut da bu irsiyetin, genetik yapının e, kendimde etkisi ne kadar olur? Çünkü herhangi bir ağrı olduğu zaman bir göğsümde veyahut da sırtımda bir yerimde bu sefer e, devamlı üzerimde bir tedirginlik oluyor. Yani bir baskı oluşuyor. Yani bunun bir tedavisi.
En yetkili ağızdan hemen şimdi sizi cevaplıyoruz. Buyurun.
El, elinizde kalem var mı?
Bir zahmet. Elimde kalem var.
Tamam, hazırla. Hadi. Birincisi, e, vücuttaki kolesterol ve kolesterol taşıyan moleküller, bunun ismi, bunların ismi H D L, H D L ve L D L. Onların ölçmesi gerekiyor. Eğer onlar yüksekse, kolesterol ve L D L yüksekse hemen, hemen bir tedavi lazım onlar için. Yani biyokimya bir tedavisi basit ve sakıncaları az. Türkiye'de bir memleket olarak bizim H D L rakamlarımız biraz düşük. Çok ilginç bir şey aslında. Yani diğer Avrupa ve Orta Asya e, memleketlere karşı bizimkileri biraz daha kötü. H D L çok iyi bir şey vücut için. Kolesterol alıyor, götürüyor. Onun için sizin H D L e, biraz düşükse tahmin ediyorum ki düşük olacak. Bütün ailede bu gibi hadiseleri göre-, göreceğiz. İkincisi, e, anjiyo değil eforlu test gerekiyor size. Her iki senede bir bunu baştan yaparsan o zaman sık, ufak tefek sıkıntıları çektiğin zaman korkmazsınız. Üçüncü çok basit bir şey, folic acid. Bu folic asit diyen bir vitamin çok eksikliği çok gözü, görünüyor genç beylerde. Hele eğer ailede bir hastalık varsa ben sizin yeriniz, yerinizde olsam onu başlarım. Dozaj dört yüz mikrogram, yani miligram günde.
Evet, folik asit.
Evet, Günay Ilgaz Kastamonu'dan arıyor.
Alo.
Buyurun, buyurun efendim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ee, doktor bey, benim bir sorum olacaktı.
Evet.
Ee, benim babam e, Şubat ayında bypass ameliyatı geçirdi. Ana damar tıkanıklığından dolayı. Ee, şu anda e, bir ay sonra da e, sigaraya başladı ve günde bir paket sigara içiyor. E, perhizlerinin de e, yani yarı yarıya e, uygulamıyor diyeyim. Tekrar tıkanıklık olabilir mi? Ve biz ailece, evdeki herkes, çevre e, bıraktırmak için e, bir sürü caydırıcı e, şeyler yapıyoruz. Fakat vazgeçmiyor. Bunun sonuçları nedir? E, bu konuda bilgi almak istiyorum. Tekrar bir tıkanıklık olur mu? E, bir bilgi almak istiyorum ve babama e, lütfen bir kızın. <laughs> Çünkü e, Gerçekten bizim de fazla yapabileceğimiz bir şey kalmadı.
Diğer e, sigara içen arkadaşlara da bunu söyleyeyim. E, yazık ki ameliyat oldu. Çünkü e, sigara içen e, hasta o yapılan graftlar kapatacak yakın bir zamanda. E, babanız inşallah dinliyor. Aslında onu psiki- psikiyatrist varsa e, cidden söylüyorum, onunla buluşsa iyi olur.
Dinliyorlar.
Hem
Yani bir de şöyle bir şey var. E, ameliyat bizim çok acil oldu. Üç gün içerisinde kalp krizi geçirdiğini anlıyoruz. Ankara'ya gidiyoruz. Üç gün içerisinde acilen ameliyat oluyor ve e, çok e, yani stresli, bunalımlı bir ameliyat geçiriyor. Sinirli, stresli, halen o stresle devam ediyor. Yani bunu e, sizin ağzınızdan bir psikiyatri lafı, sigarayı mutlaka bırakması gerektiğini söylemeniz e, gerçekten çok faydalı olacak.
Evet. E, evet, şimdi hemen bana e, yöneldiler.
Tekrarlamanızı rica edeceğim sizden.
E, arkadaşlar benim sigarayla ilgili olarak e, şeyimi biliyorlar ya, bu konudaki hassasiyetimi. E, kesinlikle sigarayı e, yani medeni bir insanın, şimdi burada tırnak içinde söylüyorum, e, sigarayla özdeşleşerek hayatını sürdürmesinin e, çelişkisini kabul etmek lazım. Eğer hakikaten uygarsak, medeniysek elimizde sigara olmaması lazım. Sigara bile bile kendine zarar. Hadi o da bir şey değil ama içtiği anda bir başkasına da zarar. Kesinlikle e, sigarayı bırakması gerekiyor.
Evet, bunun için de e, özel bir tedavi alması lazım.
Tıp, evet, özel bir, e, evet.
Eğer bu bir alışkanlık durumuna gelmişse, hatta alışkanlığı geçmiş, ciddi bir bağımlılığı varsa belki e, istese de bırakamayabilir. Şu anda tıpta da e, çok büyük yenilikler var sigara tedavisiyle de ilgili.
Evet, var.
Bir psikiyatristle görüşürse.
Ayhan, bir de bir program daha yapalım sigarayla ilgili, değil mi?
Evet, onun için ayrı bir program yapmamız lazım. Belki bu konuda e, reklamlardan sonra Amerika'da çünkü sigara içme oranı her geçen gün azalıyor. Niye azaldığından da belki birkaç kelime bahsederiz.
Evet, bir aramız var, sonra devam edeceğiz.